Neden hasta oluyoruz? Ani, beklenmedik, duygusal bir şok yaşadığımız zaman hasta oluyoruz. Önce ruhta başlıyor. Ruhta başlayan bu sinyal sonra zihinsel ve duygusal çatışmaya dönüşüyor. Sonrasında da bedenimizde hastalık olarak görüyoruz.
Bütün hastalıklar mı böyle hocam?
Hastalık,
Mesela bir yaşında bebek mesela ölümcül hastalığa yakalanıyor.
evet, evet.
Yine onlar da mı aynı süreci işliyorlar?
Yani bir bebek bir yaşında hastaysa travması anne ve babadan geliyor. Yani kodlanırken olmuş oluyor. Bebek üretim merkezinde defolu doğuyoruz. Aynı tekstildeki gibi düşünelim, objelendirelim, metaforlandıralım. Sizin üzerinizdeki o şık bluzdan diyelim ki on tane üretiyorlar ama bir tanesi defolu çıkıyor gibi. Yapım aşamasında teknik bir arızadan kaynaklanıyor.